Han Kanal, Han Kanal uyan uyan uyan.
Hmm, ne var be? Hmm.
Uyan uyan.
Ya hastanedesin. Yıllardır burada yatıyorsun.
Ne?
Rengin falan bir tuhaf oldu. Hatta baksana her yer senin kanınla dolu.
Oğlum. Lan bana ne oldu lan? Allah.
Oo, zombilendin galiba.
Lan. Lan zombi olmuşum.
<chuckles>
Allah'ım yardımcım ol. Oğlum nereye gideceğiz? Bir şey söyleyin. Bu ne lan, yaratık bir surat var aşağıda.
<chuckles> Şu duvardakilere bak.
Sakın bizi ısırma, tamam mı?
Ya oğlum siz de mi şaştım, Allah'ınızı seviyorsanız. Bana ne oldu lan? Ne oldu bana? Allah'ım ya Rabbim.
Galiba zombik oldun, zombik.
Eyvah. Arkadaşlar ben bu virüsün nereden bulaştığını çok iyi biliyorum.
Nereden?
Ya koronavirüsü işte evrim geçirdi, bu hale getirdi. Zombi oldum ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hayır.
Nereye gideceğiz? Bir şey söyleyeyim. Bu hastanede nasıl kurtulacağız? La oğlum şurada doktorlar, hastalar bir şeyler olmuş oğlum bunlara.
Ay, doktorlar tavana çıkmış hem de örümcek gibi. Iy, ben kaçıyorum arkadaşlar.
Ya
Gelin kaçalım.
Han Kanal, tek çaremiz bence buradan kaçmak.
ya kanka götürün beni. İyi ki beni kurtarmaya gelmişsiniz. Allah razı olsun sizden ya. Nasıl kurtulacağız oğlum? Bu ne?
Şurayı indir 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 indir.
Heh.
Heh, bas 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 bas.
Dur bakayım bir şey oluyor. Aa kapı açıldı. Oğlum çabuk buradan dışarı çıkmamız lazım. Hadi hadi. Aa Kübra çıktı bile ya. Gel kanka gel gel pratik. Ana la bunlar çok sıcaktır ha.
Geliyorum.
Allah bekle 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 bekle. Oy.
Ha, Oğuz şurada bir şey var bize bakıyor bak bak.
Ya Kübra her yerde bir şey var. Pratik dikkatli gel kanka.
Oğuz bak pop, popom, poposuna vuruyorum başımla.
Ya ya hepiniz öldünüz ya.
Ah.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir kendinize gelin, bir fokuslanın ya. Dikkatli gelin, dikkatli gelin.
Au.
Evet. Bakayım gelebilecekler mi?
Buradan bir şey püskürüyor.
Kanka hoş geldin. Dikkat et pratik buradan. Devam et sen, devam et. Ben Kübra'ları bekliyorum. Devam et.
Tamam. Gel gel.
Tamam sen geçersin, devam et sen.
Korkuyorum, çabuk gelin.
Tamam biz geliyoruz. Heh. Ahmet gelirsin kanka.
Koşsana koş koş.
Gel Kübra gel gel. Oğlum bu ne, gülen insan çocuk sesleri geliyor.
Ya burada ne olmuş böyle ya?
Ay evet. Oğuz şunu gördün mü? Şu karşıdakini gördünüz mü?
<chuckles>
Yaklaşmayın arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Bunun suratına bir şey olmuş.
Ay.
Bakayım. Höşt höşt. Arkadaşlar ben doğale gelmeyeyim lan. Yavaş yavaş yeşil olmaya başladım zaten. Şununla aramda ne fark var ki benim? Ana.
Kanka ben burada büyük bir tehlike hissediyorum.
Kanka.
İçime doğdu.
Kanka senin için temiz bak, sen temiz çocuksun. Gerçekten bir bela gelebilir başımıza. Arkadaşlar peşimden ayrılmasın kimse.
Arkadaşlar.
Tamam.
Lan ne oldu? Ampul patladı. Allah.
Ne oluyor? <chuckles>
Allah ne oluyor? Lan bu ne lan? Allah.
Allah'ım.
Lan peşimde bir şey var.
Ya. Benim de var peşimde.
Oğlum buradan gel buradan.
Geliyorum.
Ayrılmayalım. Okları takip edin, okları.
<chuckles> Ediyorum, ediyorum.
Aa çıkış. Vallahi çıkışı buldum. Gelin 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 gelin.
Oh be.
Ah abi.
Oh.
Kanka o neydi ya?
Abi bilmiyorum abi. Deli bir hemşire galiba ya da doktor. Arkadaşlar çok dikkat edin.
Ay arkadaşlar çok iğrenç, dikkat edin lütfen.
Ana. Dostlar hep birlikte gitmemiz lazım buradan. O ne lan? O ne? Allah. Allah'ım o neydi lan? Bum diye ses geldi. Allah.
Evet, buradan birisi vuruyor. Kim var orada? Gelme sakın.
Kübik burada burada. Oha.
Ay.
Ay pestil.
Oh!
Arkadaşlar dikkat edin. Tam aç, full açıldığında geçin ha.
Oo, tuzak kurmuşlar.
Allah. Evet ölen gidiyor arkadaşlar. Çok dikkat edin. Sakin sakin. Pratik gel kanka gel. Sakin gel kanka. Helal kanka. Şuradan da geçelim. Hadi. İşte bu be. Ah pratik gitti.
Allah.
Dikkat et kanka.
Gittim.
Kübik.
Efendim?
Çok hızlı gitmeyin. Sakin olun arkadaşlar. Pratik geride kaldı. Ne yapacağız? Onu bırakacak mıyız burada?
Hayır. Heh, gelecek gelecek bekliyorum.
Geliyor. Heh, pratik hoş geldin. Gel kanka gel. Hıa!
Geldim.
Ben buradan atlarım ya.
Bunlar kan mı ya?
Kanka bunlar galiba e, hastanenin atıklarının yakıldığı yer abi.
Bilmiyorum ki.
Lav odası.
Olamaz.
Sakin sakin gelin. Kübik. Ya benim tedavim bulunmazsa ben de onlardan birine dönüşürsem ne olacak?
Efendim? Ay, ne yapacağız? Öldüreceğiz seni. Ne yapacağız yani?
Lan ne öldürmesi, ben bir şey yapmam. Gidin, devam edin. Gelin beni takip edin. Anam. Pratik nerede?
Kaldım burada.
Kanka çabuk gel, bekliyoruz seni hadi.
Galiba beni burada
Hadi pratik.
Zıpla oradan karşıya.
kesip doğrayacaklar.
Hadi pratik.
Lan canı kalmadı çocuğun, hala devam ediyor. Zıpla zıpla oradan.
Hadi.
Çabuk kanka yaparsın. Helal. Geliyor geliyor geliyor. Kanka, kanka son dönemeç az kaldı gel. Yapabilecek mi acaba ya pratik? Kanka gel sakin sakin.
Geliyorum galiba.
Gel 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 gel. Dön kanka buraya dön. Allah bir şeyler olacak. Dikkat edin arkadaşlar.
Oh be.
Hadi hadi gelin kaçalım.
Hadi gelin. Gelin arkadaşlar gelin. Anam çıkış nerede acaba ya? Şuradan galiba.
Bir şeyler oluyor burada.
Bilmiyorum ya, burası Mahmut Hoca.
Burası değil burası değil. Geri dönün. Kübra buradan galiba.
Nerede?
Yok buradan da değil. Beni takip edin arkadaşlar. Kaybolmayalım.
Kaybettim seni. Herkesi kaybettim.
Ha çıkış burada. Gelin buldum buldum gelin.
Ne?
Pratik ne yapıyorsun gel.
Kübra kayboldu.
Gel gel. Ben onları bulacağım, siz devam edin oradan. Kübra. Kübra.
Efendim?
Neredesiniz lan?
Bilmiyorum ki, kayboldum işte.
Allah Allah bunlar kayboldular gittiler ya kesin öyle.
Ah, buldum buldum seni, buradayım.
Gel gel.
Çabuk gelin, çabuk gelin. Buradan dümdüz kaptırdınız mı zaten bağlıyor orayı arkadaşlar.
Hah, ah, oh be vallahi.
Al.
Ah, çıkın çıkın kurtulalım. Ay, ay Oğuz böyle olacaksın görmedim.
Çabuk çabuk çabuk. Bu ne? Lan bu ne lan? Ya oğlum adam bizi yedi ya.
Ana!
Ya getirdiğiniz yeri seveyim ya. Arkadaşlar böyle yere getirilir mi? Al adamın ağzının içinde ağzının içinde ağzının içi var ya.
Oğuz. Oğuz bu senin ağzının içi olabilir mi? Aynı renktesiniz. Baksana şurayla.
Kübra ben de galiba bu adam gibi olacağım bir gün ya. Bu
Hayır, kaç kaç kurtul.
bu bildiğin Huggy Wuggy gibi ya. Ağza baksana, ağzın içinde ağzın içinde ağzın içi var ya. Arkadaşlar sakin sakin gelin, aman ölmeyin ha. Heh, çok güzel. Gelin abi. Allah. Abo lan buradaki gözler beni takip ediyor. Hala canlı galiba buradaki gözler.
Her şeyi yutmuş.
Oğlum bu nasıl bir göz?
Paramparça etmiş.
Ay Oğuz çok korkunç. A, bize bakıyor.
Allah. Lan ben niye öldüm ki?
Huggy Wuggy'deki şeylere benziyor, makinelere.
Aynen Huggy Wuggy'nin makineleri Kübra bunlar.
Ha, Oğuz yere, eee, beyin döşeme yapmışlar.
Beyin döşeme ne kızım ya? Beyin döşeme diye bir şey yok.
Vallahi. Al işte.
Nasıl?
Var beyin döşeme.
Bak akıl fikir sokmuşlar yerin içine işte.
Bazı insanlara da böyle yapasım geliyor.
A!
Al sana beyin diye. <chuckles>
Pratik nerede?
Beyin yuttu beni.
Ya oğlum beyine de ölmezsin ya. Nerede lan pratik harbi? Heh.
Geldim, geldim.
Gel çabuk gel, seni bekliyoruz. Hadi yaparsın kanka.
Aha! Öyle zor ki.
Ana. Burada ağızlar var ya. Pratik ben devam ediyorum. Gelirsin kanka.
Tamam.
Ya bu gülen çocuk kimse...
Arkana
Ya kim gülüyor burada? Allah kahretmesin mi onu ya?
Ya bence o Dora ya. Dora'nın sesine çok benziyor.
Ha olabilir. Dora sen mi gülüyordun kardeşim kaç saattir ya?
Evet abi ben gülüyordum.
Kardeş.
Bir yapsana Dora. <chuckles> Aynısı.
Valla cadı gibi. Buradan devam ediyorum arkadaşlar. Neşter meşter her şey burada ya. Ne pislik birisin sen ya. Aha.
<gasps> Kalp sesi geliyor.
Bir, bir, bir ses duyuyorum pıt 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 diye. Kalp mi lan bu?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Kalp galiba.
Aa! Arkadaşlar yaratığın kalbinden vuralım.
Aşık olur bize.
Ya yok öldürek anlamında ya. Şöyle atlayabiliyoruz mu? Allah'ım ya Rabbim, yaratığı öldüremedim ya. Oh lan en aşağı kadar düştük ya.
Kalbine dokunayım dedin değil mi?
Evet kalbine dokunayım derken ne hale geldim. Heh çıktım en yukarı. Gel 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 çabuk çabuk.
Ye <gasps> Bu ne be? Beyincikler var.
Uy! Uy!
Iyy, vıcık.
Abi bu nasıl bir ses? Fıçık fıçık. Ay beyin leş gibi beyin ya. Uy!
Ay. Bun, bundan niye böyle küçük ses geliyor? Küçük beyin sesi.
En sondakinden bocuk bocuk.
Evet. Ya Kübra anladım sevdin ama hadi yolumuz var daha çıkacağız. Burası ayrıca iğrenç et kokuyor.
Ay, iğrenç.
O ne lan? Oy!
Kakalandık, kakalandım.
Oy! Lan deliğe doğru gidiyorum Kübra. Bağırsakların içinde, kakaların arasında. Allah kahretsin, harbiden deliğin içine girdim ya.
Iıı, iğrenç.
Aa kurtardım galiba paçayı. Buradan mı? Ya yok ya, şuradan ya. Bu ne? Allah kahretsin.
Ay, çok kötü şeyler olacak hissediyorum.
Allah kahretsin. Bence de, ben de hissediyorum. Aa burada. Ablacım git, işin gücün yok mu senin ya? Ablacım bir yürü gider misin ya? Nerede lan? Heh. Oh. Anam. Heh. Oh son saniye yemin ediyorum tekte nasıl kaçtığımı da bilmiyorum. Oh. Vallahi şükürler olsun kaçtım ya. Bizimkiler nerede acaba? Çocuklar geliyor musunuz? Delikten bakıyorum.
Gele gelemiyoruz şu an.
İp var, en ileri kadar dümdüz devam edin. İp var, ipe çıkınca yok oluyor zaten. Ben ne yapsam, tek mi devam etsem arkadaşlar ya? Şuradan şöyle hop diri hop diri yavaş yavaş gidelim ya. Heh, buradan da geçelim şöyle sakince. Ulan durmadan Dora'yı güldürmüşler. Bu kadar da komik bir şey yok ki Doracım ya.
Abi var.
Kardeşim ne komik, neye gülüyorsun bu kadar? Gı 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 gı.
Bilmem ki abi. Çok komikti.
Bu arada ben niye öldüm onu da anlamadım. Bu komikti evet. Benim niye öldüğümü anlamaman komikti ama. Anam bizden kimse gelemiyor lan. Yaratık olarak da tek ben kaldım burada. E ne anlamı kaldı şimdi, bu kadar insan öldü orada. Burada bekleyeceğim. Hocam orada jilet yok ki ama ya. Heh, biri geliyor. Yeşiller içinde biri geliyor Gandalf gibi. Aa iki kişi geliyor. Ya vallahi Ahmet'le Dora gelmişler ya. Helal olsun lan size. Gelin gelin çabuk gelin. Nereden gideceğimizi de anlamadım. Böyle düz mü? Ha şuradanmış. Kardeşim. Oğlum tanışmıyormuşuz gibi niye gaza gelip gidiyorsun?
Abi çok gaza geldim.
İnsan bir selam verir ya o kadar. Aa bir tane kapı var arkadaşlar. Buradan gidiyorum ben. Bakayım. Allah. Bak böyle ormanların hep sonu bir pislik peşinde koşmaktır arkadaşlar. Yani bir kötü bir şey gelecek başımıza bizim. Aha ışıklar gitti. Koş Han kanal koş. Allah belanı vermesin, git lan buradan. Allah nerede? Nerede? Ay! Gerçekten tam bir iğrençlik abidesin ya. Kaç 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 kaç. Allah gelme lan gelme lan gelme lan.
Heh. Ne oldu lan? Bak bak aşağıda kaldı. Ne oldu ne oldu? He? Aşağıda mı kaldın öyle kutulun? Ay! Dalga geçme işte. Geçme dalganı, gelir başına. Şöyle kaç, şöyle kaç. Kaç Han kanal. Bir daha yakalanma şuna. Lanet olsun buna. Bir kutu mutu bir şey. Heh. Ay gelme. Oh. Oh. Evet arkadaşlar, güldürdü. Gerçekten çok güzel bir şekilde son kez de güldü Dora. Tebrik etmemiz lazım. Evet. Bizimkilerden sadece arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ kalan Ahmet, Dora ve ben olduk. Başka sağ kalan var mı arkadaşlar?
Maalesef.
Uh, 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 uh.
Kübra ne biçim bir ses lan öyle. <laughs>
Öldüm, öldüm, öldüm.
Ge Geç.
Gelemedim kendime.
Ben betona saplandım, gelemiyorum.
Ben de.
Arkadaşlar
A, sen de oradasın görüyorum. Aynı yerdeyiz.
Evet.
Arkadaşlar çok geçmiş olsun sizlere. Siz ikiniz betonda başarılar diliyorum ikinize de. Evet arkadaşlar, geldik bugünkü videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte korkunç bir obi oynadık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle gergin, böyle karanlık ve biraz daha arkadaşlar ambiyansı yüksek bir oyundu. Kübra Nisa'ya, Pratik Oyun'a ve Han kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.